L-arginin denen maddenin 10 faydası hakkında konuşmak istiyorum. Bu bir amino asittir. L-arginin, biyokimyasal parçalanmasıyla nitrik oksit denen bir maddeyi salma özelliğine sahiptir. Bu, dişçiye gittiğinizde kullandıkları gülme gazı olan azot oksitten çok farklıdır. Nitrik oksit, arterlerinizi, yani arterlerin düz kaslarını gevşetme özelliğine sahiptir ve bu da kan basıncınızı düşürür. Stresi azaltır. Serbest radikalleri azaltır. Yani çok güçlü bir antioksidandır. LDL kolesterol oksidasyonunu azaltır. Antikoagülan bir maddedir. Erektil disfonksiyona yardımcı olur. Bağışıklık sistemine yardımcı olur. Beyin ve akciğerlerdeki kan akışını artırır. Bu sayede daha iyi nefes alırsınız. Ayrıca, düz kas kapakçıkları olan sfinkterlerin gevşemesine yardımcı olarak, örneğin hemoroid gibi sorunların giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca, yaşlanmayı geciktiren, yağ yakımını hızlandıran, kas gücünü artıran ve kas yapımına yardımcı olan büyüme hormonunu artırma özelliğine sahiptir. Şimdi, düşünürseniz, kalbimiz inanılmaz derecede çok çalışır, tüm gün, tüm gece kasılır, gevşer. Bunu düşünmenize gerek yoktur. Her şey otomatiktir. Her yıl kalbiniz 39 milyon kez atar. Yani, kalbinizin yapması gereken muazzam bir iş yükü var. Arterleriniz gevşediğinde, sadece arterlerin üzerindeki stresi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda kalp kasına giden kan akışını da artırırsınız. Bu, anjina gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Bunu alacaksanız, günde 2 kez 3 gram almanızı öneririm. Bunu aç karnına almalısınız. Buna ek olarak, pancar tüketimi veya toz halindeki pancar da alabilirsiniz. Çünkü pancar nitrat içeriği çok yüksektir ve bu da nitrik oksidi aktive edebilir. Pancar ayrıca bor açısından da zengindir ve borun başka harika faydaları vardır. Şimdi L-argininin dezavantajlarına gelelim. Vücudunuzda zaten herp varsa, ister soğuk algınlığı gibi herpes simplex olsun veya zona virüsünün neden olduğu herpes zoster varsa, çok fazla L-arginin alırsanız, bu virüsleri yeniden aktive edebilir ve ortaya çıkarabilir. İşte dezavantajları bunlar. Yani, pek çok faydası var. Ancak bazı dezavantajları da var. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu içeriği faydalı bulduysanız, lütfen kanala abone olun.